Yemeği kes. Bana bak. Kilo mu almışım?
Pek sayılmaz.
Başka bir açıdan bak. İyice bak ve bana kilo alıp almadığımı söyle.
Kilo almamışsın.
Peki o adam psikopat mıydı? Onu tanımıyorum bile. Neden kilo vermemi söyledi? Bu hakkı ona kim verdi?
Programcılar öyledir. Onların IQ'su yüksek, EQ'su düşüktür.
EQ'su var mıdır ki?
Sanırım sana iltifat etmek istedi. Ama sonunda alay etmiş gibi oldu. Kötü niyetli olmadığından eminim. Onu ciddiye alma.
Tamam. İltifatını kabul ediyorum. Kilo vermeye çalışacağım. Günde sadece bir öğün yiyeceğim. Kilo vermek.
A finansman turuna başlamadan önce sihirli kristali geliştirmeniz ve mağazada yayınlamanız gerek. Planımı onaylamıyorsun. Peki hedefine ulaşabilecek misin? Her gün bu aptal yahniden yiyoruz. İşimi bırakmamalıydım. Baharatlı güveç sevmem.
<laughs> Abarttım biraz. Seni kınamak istemedim ki. Aslında sözlerim beni derinden etkiledi. O kadar duygulandım ki duygularla dolup taşıyorum.
Kes şunu.
Ciddiyim. Bana çok iyi davranıyorsun. İşte bu yüzden başarmak zorundayım. Aksi takdirde evlenemezsin ve Luka'yı sana ipotek vermek zorunda kalırım.
Neden ben? İpotekli olmak istemiyorum.
Endişelenme. Para kaybetme riskini göze alabilirim. Sana ihtiyacım yok zaten. Sen lahananı ye.
Planının bir kusuru var. Luka yavaş tepki veriyor. Ya ailenin önünde yanlış bir şey yaparsa?
Ben de öyle düşünüyorum. Onun yerine sen alsan nasıl olur? Daha önce evlendin, deneyimin var.
Yo, ben boşandım. Beni evine götürürsen ve annem bana sorular sorarsa bunu söylerim ona.
O zaman Luka'yı götüreceğim. Seni seçiyorum. <laughs> Patron, çok büyük bir servet kazanacağımızı hissediyorum. Bir daha yahni yemeye gelirsek sebze yemeyeceğim. Hadi, şerefe.
Bu ne kadar?
18.999 yuan.
Elimizde 300 bin yuan var. Şu anda 19 bin yuan harcamak doğru mu?
İstersek iade edebileceğimizi söylediler. Alıyorum. Faturasını hazırlayın.
Tamam, bekleyin.
Kaç gün içinde iade edebilirim?
Bir hafta içinde iade edebilirsiniz.
Nalan? Nalan, hatırladım, hatırladım.
Neyi hatırladın? Bu telaş ne böyle?
Onun kim olduğunu biliyor musun?
Kim?
Hani kilo vermemi söyleyen adam. Bana neden Bayan Na dediğini biliyor musun?
Evet, ben de bunu çok merak ediyordum.
Bayjin ortalığı karıştırdığında kimseyi kabul edecek havanda değildin. O yüzden Guo Xinnian'la ben ilgilendim. Şifreli kilit projesi onundu. Adı Guo Xinnian.
Güzel bayan, kartınızı alabilir miyim?
Benden kartvizitimi istedi. Ama yanımda hiç yoktu. Ben de seninkini verdim.
Nala.
Çünkü beni sen sandı.
Ne yaptığına bir bak. Bana söylemeliydin. Gidip onu ara ve durumu açıkla hadi.
Bunu yapmayacağım çünkü kilo vermemi söyledi.
Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Tamam, hoşça kal. Gelmek ister misin? Bitirdin mi? Evet.
Hey dostum, nereye böyle? Bize yemek ısmarla.
Benim hemen eve gitmem gerek.
Hadi çantanı al gidelim.
Çocuklar hey, buraya gelin. Size bir şey söyleyeceğim. E-postasının son derece güvenli olduğunu ve asla giremeyeceğimi söyledi. Ama bugün 40 dakika içinde girmeyi başardım.
Çok iyisin. Bu harika bir haber.
Hey, sizce de bu yüzden bize yemek ısmarlaması gerekmez mi?
Yemek ısmarla.
Yemek ısmarla. Yemek ısmarla.
Sorun çıkartmayın. Heşioman, tam bir pisliksin. E-postama girmekle kalmadın. E-postamdan herkese cinsel içerikli film gönderdin. Hepiniz de bunu aldınız. Hepinize geldi.
Evet, hadi.
Sapıklar, artık her istediğinizi göndermekten vazgeçin.
Pekala, tamam.
Oluyor?
Chen Xiaoman'la e-postasına girilemeyecek kadar güvenli olduğuna dair bahse girdi.
Tamam, olsun. evet. Kutlama!
Ama Xiaoman bunu başardı. Hoşçakalın.
Yemek ısmarla.
Kutlama! Kutlama!
Yemek
Tamam, pekala, pekala.
Ismarla.
Tamam ama bir şeyi netleştirelim. Heşioman, bir daha bilgisayarıma girmeyeceksin. Yoksa bunun hesabını sorarım.
Yemek ısmarla hadi.
Yaşasın. Çok iyi oldu.
Seni fazla tutmayayım. Döndüğümde ziyaretine gelirim ve buradan hediyeler getireceğim.
Bu sana. Jinchen, beni neden buraya çağırdın? Sana harcayacak vaktim yok.
Gelince anlarsın.
Anne, biz geldik.
Ah, geldin demek.
Anne, bu o. Tanıştırayım. Bu Luka, bu da annem.
Aha.
Anne, hanımefendi.
Ah, dur, dur. Sen genç adam, sen neden diz çöküyorsun böyle?
Hanımefendi, ben kızınıza evlenme teklif etmeye geldim.
Ah, neler oluyor? Bu ne şimdi? Diz çökmene gerek yok ki. Kaldır şunu.
Kalk hadi kalk.
Kaldır.